Efendim canım, ne oldu? Ben bir şey Bana aklıma bir şey geldi. Acaba diyorum ki taşınsak, taşınsak. Buraya daha dar geliyor biraz. Haklısın aslında. Oraya taşınsak iyi olur. Taşınalım mı? Olur. Eş, ne zamana taşınırız? Bilmiyorum ki. Taşınalım. Yarına taşınalım mı? Yap eşyaları o zaman toplamaya başlayalım mı? Evet, hadi. Çocuklar, e, kızım sana bir şey söylemeliyiz. Ne oldu anne? Ben sütümü bitirdim. Taşınıyoruz. Ne dedin anne, ne dedin? Taşınıyoruz. Ne? Yaşasın. Kaç katlı ev olacak? Bir katlıysa üzülürüm. Üç katlı. Yaşasın. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Eşyalarını toplayalım mı? Evet. Toplayalım. O zaman toplayalım gelelim biz. Biz eve boşalttık. Arabayı da ekledik. Kamyona yani. Bir tane kamyon geldi. Cidden bu evden gidiyor muyuz güzelim evden? Maalesef. Görüşürüz evciğim. Ama kızım hmm, çok güzel yeni evimiz olacak pembiş. Cidden mi? Çok güzel olacak. Hı hı. Neyse canım. Sen çiçek. Anne bu eve kim taşınacak? Arkadaşın Ela taşınacak. Benim arkadaşım bu. Evet. Elveda. Kızlar evimiz bitti artık. Ne? Anne cidden bitti mi? Evet kızım bitti. Gezelim mi? Evet. Üç katlı dediniz merdivenler nerede? Orada bekle. Burası kapı kızlar. Bakın böyle. Gelin bakalım biriniz kucağıma. Ben geleceğim bu sefer anneminkine. Gel bakalım babacığım sen de benimkine. Pembe pembe çok güzel. Mor da var. Burada yılbaşı aya- ayakkabılarımız, yılbaşı ağaçları var. Burada televizyonumuz, koltuklarımız var. Ay çok güzel perdeleri kapatabiliriz istersek. Burası böyle çiçekler. Buradan merdivene çıkıyoruz. Burada mutfağımız var. Çok güzel. Yerlerimiz falan var. Çok güzel anne. Evet kızlar. Yukarıya çıkalım. Yukarı kata çıktık. Şimdi buradan tekrar yukarıya çıkacağız ama bir de oyun odamız var. Yani eşyaları biraz değiştirdik. Çok uzun koyduk. Burada lavabo var. Anne bu Köpük fışkırtıyor bak. Çok güzel. Evet, eski evimizden güzel mi? Evet. Ama eski evim daha güzel. Burada böyle bir lambamız var. Ağacı yapabiliyor. Çok güzel anne. Şimdi yukarıya çıkalım. Burası son katımız. Ay, sen gözlerini kapat bakalım. Senin odan hangisi? Evet, benim odam. Burası bizim odamız. Çok güzel bence. Böyle kapatıyoruz. Ay, gözüm doluyor. Burası kardeşimin odası. Burası ne kadar güzel anne. Kütüphanesi. Benim odam böyle kardeşim böyle kitapları şeyleri var. Evet, gelin benim odaya düşünelim. Merak etme. Evet, burada kütüphanesimiz var. Evet, burada kardeşin altında şimdi. Halı çok tatlı. Bundan sonra senin odana geliyoruz. Gözlerini kapat. Sen kapat. Taktın mı? Ben takarım. Aç bakalım. Yatak çok güzel. Hem rahat. Burası çok tatlı. Teşekkür ederim. Kıyafetlerim. Öbür kıyafetlerim nerede? Çok güzel. Teşekkürler. Ben şu kıyafetimi giyeceğim. Hangi kıyafetini? Neyse biraz sonra giyerim. Kapan dolap. Kapan. Neyse. Yatağım çok güzelmiş. Teşekkürler anne. Rica ederim tatlı kızım benim. Posterler de çok güzel. Oyna hele oyna. Çok güzel. Nom nom nom. Uyuyacağım ben. O zaman kardeşimle yatıralım. Yorulduk zaten. Dünden beri taşınıyoruz. Uyu tatlı kızım. Bu ev de çok güzel ya. Evet canım. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı, bu videoyu da like atmayı unutmayın. Görüşürüz öbür videoda. Bye bye.